Bu okuyacağım şarkıyı da Ferdi Manduz'a armağan ediyorum. Kardeşim inşallah beğenirsin. Azer Bülbül'den bir kere yüzümüz güldü mü bizim. Bu şarkıyı istedin. İnşallah beğenirsin. İyi seyirler. O yılları geçirdik hep boynu bükük. Vay bir kere yüzümüz güldü mü bizim? Vay kader bu kahretsin, şansımız yokmuş. Vay bir kere yüzümüz güldü mü bizim? Ulan kader bu kahretsin, şansımız yokmuş. Bir kere yüzümüz güldü mü bizim? Ellerin talihi durmadan gülmüş ey, bizimse gülümüz açmadan soldu ey. Geriye kahırdan başka ne kalmış? Bir kere yüzümüz güldü mü bizim ey. Ulan ellerin talihi durmadan gülmüş ey, bizimse gülümüz açmadan solmuş. Geriye kahırdan başka ne kalmış? Bir kere yüzümüz güldü mü bizim ey. Umutlar eridi bunca derd ile, benzedik rüzgarda e, savrulan güle. Vay Mecnun'un misali düşsek de çöle, Leyla'yı yolunu buldu mu bizim? Vay Mecnun'un misali düşsek de çöle, Leyla'yı yolunu buldu mu bizim ey. Ellerin talihi durmadan gülmüş ay ay ay, bizimse gülümüz açmadan solmuş. Geriye kahırdan başka ne kalmış? Bir kere yüzümüz güldü mü bizim ey. Ellerin talihi durmadan gülmüş ay ay ay, bizimse gülümüz açmadan solmuş. Geriye kahırdan başka ne kalmış? Vay bir kere yüzümüz güldü mü bizim ay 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 ay.